Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün yine telaffuz serisiyle yanınızdayız. Serinin 5. videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız şeyler çok yine eğlenceli. Bu sefer h, h, h sesini beraber pratik yapacağız. Bakalım hangi harfler yan yana geldiğinde h sesini veriyor. Bir kere H harfi. Bu h sesini veriyor. Hangi kelimelerdeki gibi? Aynen şuradaki gibi. He, her, helmet, help, hug, hand, holiday, hey, how. Şimdi yine soru cümlelerinden, soru kelimelerinden, soru sözlerinden bildiğimiz üzere WH yan yana geldiğinde h gibi okunuyor. Ama her zaman değil. Tabii ki bazılarında W olarak da okunduğu zamanlar var. O sese geldiğimizde onu da anlatacağım. Şimdi WH yan yana geldiğinde h gibi okunan kelimelere bakıyoruz. Whole, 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 who, who, whose, whose. Bakın burada W sesinden bahsetmiyorum bile. Whole, who, whose, whose iki kere yazmışım. Whose. That's it. Şimdi burada hem H harfinin olduğu hem de WH harfinin olduğu ve H sesi veren kelimeler var. Kelimelerden oluşan cümleler var. Ve bu cümleleri önce tek tek kelime kelime okuyacağım ama bildiğiniz üzere hiçbir zaman kelimeler tek tek okunduğu gibi, sözlükte okunduğu gibi cümle içerisinde, konuşma, doğal konuşma içerisinde söylenmiyor. Yani siz bunu dinlediğinizde birçok sesin düştüğünü, benzeştiğini, değiştiğini göreceksiniz. İşte bu da sizin için aynı zamanda bir dinleme alışkanlığı. Yani kendiniz tane tane söyleyebilirsiniz ama dinleme alışkanlığı yapıyoruz. 1, 1, how are you? How, how. Bu arkadaşlar how değil. How, how, how. How are you? How are you? How are you? 2. He's here. He's here. He's here. Ama he's here. He's here. Bak here'deki h düşüyor. He's here. He's here. He's here. He's here. 3. Who has red hair? Ama hızlı doğal konuşma içerisinde has ve hair kelimelerindeki h düşer. Who has? Who has red hair? Red hair.
Who has red hair? Who has red hair? Who has red hair? Who has red hair? 4. Hurry uphill to the house. Hurry uphill to the house. Hurry uphill to the house. 5. He's a happy, handsome man. Burada hiçbir şey düşmüyor. He's a happy, handsome man. He's a happy, handsome man. He's a happy, handsome man. 7. Reheat the whole hamburger. Reheat the whole hamburger so it's hot for her. Reheat the whole hamburger so it's hot for her. Reheat the whole hamburger so it's hot for her. 8. Whose home is high on the hill? Whose home is high on the hill? Whose home is high on the hill? Hepsinde h h h duyuyoruz. Ha ha ha. 9. Here is her doghouse. It's heavy. Here is her doghouse. It's heavy. Here is her. Here is her. Her'deki h düştü. Here is her. Zer. Here is her doghouse. It's heavy. Here is her doghouse. It's heavy. And 10. Help! Can you hear him? Can you hear him? Ama cümle içerisinde him'in h'si düşüyor arkadaşlar. Help! Can you hear him? Can you hear him? Can you hear him? That's it. Arkadaşlar, bugün çok kolay olan h sesinden ve hangi harflerin bir araya gelip h sesini çıkardığından bahsettik ve telaffuz antrenmanı alıştırması yaptık. Bunları kendiniz yapmak için ses kaydı alın lütfen, görüntünüzü kaydedin ve bolca drill yapın, bolca tekrar edin arka arkaya, arka arkaya ta ki kas hafızanız oluşana ve düşünmeden, takılmadan akıcı bir şekilde ağzınızdan o kelimeler çıkana kadar. Tabii ki bu tarz içerikleri beğeniyorsanız, faydalı görüyorsanız ki buraya kadar gelip izlediğinize göre herhalde beğenip faydalı görüyorsunuz diye düşünüyorum. O zaman lütfen please thumbs up, beğeni, yorum, destek. Her zaman destek, hep destek. Ben size destek oluyorum, siz de bana destek olun diyormuşum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.